Selamünaleyküm arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım. Biraz canım sıkkın. Yani öyle değil, yani aklınıza bir şey gelmesin. Dün atacağım videoyu da atamadım. Haftada iki video atıyordum. Denk getiremedim. İnanın biraz yoğunluktan dolayı biraz fazla şey yaptık, çalışmalara yön verdik. Kendimizi kollamadık, esirgemedik. Biraz rahatsızlandık, biraz soğuk algınlığı var. Elimden geldiği kadar her türlü video bekleyenlere, yorum bekleyenlere yapmaya çalışıyorum ama biraz zor yetişiyorum. İnanın şaka söylemiyorum. Şu an kapıyı kapatsam, bakın şu kapıyı kapatsam şunu, 8 aylık bir senelik iş var içeride. Sabahları biraz artık Orta Anadolu Konya biliyorsunuz. Bayağı bir yani eksi değil de normal 6 dereceye falan düştü. Soğuk oluyor. Saat 10-11'den sonra normal hava ısınıyor. Biraz ondan olsa gerek. Sabahları çocukları, iki kızım var. Onları okula götürüyorum falan derken biraz ister istemez arabanın camından falan soğuk almış olabiliriz, üşütmüş olabiliriz. Nezle, grip, baş ağrısı, nezle burnu sakmıyor ama acayip şekilde bir öksürük vardı bir. Böyle biraz bir tozlar var. C vitamini, onlara biraz ağrı kesicilere durmaya çalışıyoruz. Öyle bir de olsun, normalde cumartesi çok fazla çalışmam ama bir söz verdiğim insan vardı. Dükkan komşumuz. Otofrenci. Onun motorunu yapalım diye ondan geldim. Bir dedim bari bu hafta bekletmeyeyim dostlarımızı, kardeşlerimizi. Bir video çekelim diyerekten. Ondan geldim. Elimden geldiği kadar çekmeye, göndermeye çalışıyorum. Biliyorum sabırsızla bekliyorsunuz. Her türlü bilgilendirmeye, videosuz sizi bırakmamaya çalışıyorum ama mazur görün. Kusura bakmayın, özür dilerim bundan dolayı. Dünkü videomu atamadığım için onu söylemeye çalışıyorum. Peki ne yaptık abicim? Bursalı motorcu ustamız var. Elinde birkaç tane malzeme varmış. Onları göndereyim. Eksikleri sen tamamla. Ben buradan parasını sana göndereyim. Bana şöyle ayaktan marşlı bir PEUGEOT çifti yap gönder. Çok fazla biliyorum PEUGEOT çiftini yani yapımını desteklemiyorsun. Debriyaj tarafı ince olduğu için eğer büker falan diyorsun. Devam beni seyreden o da bir abonemiz. Aklıma gelmişken değerli videolarınızı, yorumlarınızı, beğenilerinizi, like'larınızı bekliyorum. Onu tanıtacağım. Bir de bir başıma bir şey geldi. Motor şu anda daha Ar-Ge çalışmasında. Daha yeni bir saat bilemeden 2 saat falan oldu çalıştıralı. Onu tanıtacağım. Onun bazı şeylerini söyleyeceğim. İnşallah memnun olursunuz. Yapmak isteyenlere de örnek olsun. Yani başınıza gelirse, onu anlatacağım şimdi birazdan. Başınıza gelirse yani sebeplerini arayın. Bir şekilde görün. Neden cereyan veriyor, vermiyor. Birazdan göstereceğim için onu anlayacaksınız şimdi. Başınıza gelirse bunlar da size bir hani tecrübe olsun diye söylüyorum. Tam da lafla çıkartamıyorum. İnanın bir böyle bir sıcak böyle bir marka var. Sağlıkla ilgili. Ondan içtiğim için biraz onunla durabiliyorum şu anda. Bir de ağrı kesici var. Neyse daha fazla lafı uzatmayayım. Elime geldiği kadar tekrar size bir video göndereyim. Bakın bakalım nasıl olmuş, olmuş mu, olmamış mı? İlk çalışan motor. Neler aşamasında. Bir bakalım nasıl olacak.
Motorumuz bu. Bazı kartellerini göndermiş. Ceyran tablasını gönderdi. Tek 19 olsun dedi. 3-4 tane 15-15 karbüratör var ama ustam biz araya kesmeyeceğiz. Tek 19 karbüratör olsun diyerekten. Kapaklarını göndermiş. Egzozlarını biz aldık buradan. Ondan sonra sinirleri T3 ama birinci sınıf değil, Çin malı da değil, orta halli bir silindir. Motor fena değil, güzel oldu. Elimden geldiği kadar her türlü yapmaya, müşterinin isteğine göre şey yapmaya, cevap vermeye çalışıyoruz. Ortanın topuzlu. Dediğimiz gibi biz arası bitişik motorları sevmeyiz. Pek de fazla zaten tamir almıyorum. Tekrar Eskişehir'den bir mobilet bitişik daha geldi böyle bir. Yani telefon açtı. Bizi tanıyan biri. Dedim abi aman aman ne olursa olsun yanlış anlamayın. Bitişik motoru ben hiçbir zaman için yani yüzümüzü güldürmüyor. Attığımız taş ileri gitmiyor. Biri kalk gidelim, biri otur lan ne yapma diyor. Ondan dolayı biz sevmiyoruz abi bir şeyi. Gönderecek olan varsa göndermesin. Kimse kusura bakmasın. Bilirsiniz ben açık ve net konuşurum. Bu şekilde nikah aracını istemiyorum abi dedi. Motorumuz çalışsın yeterli. Çok merak edenler var. Senin de reklamın olsun. Bizim de zevkimiz gitsin diyerekten bunu bir şeyle yaptık, tasarladık. Debriyajı bu. Elindeki olan debriyaj malzemeleriyle bir debriyaj yaptık bunu da. Ayaktan marşı bu. O yoktu. Bunu da biz aldık. Takacağız bunu da. Şimdilik böyle bu şekilde. Motorda Ar-Ge çalışmasında tesisatlarını bile toplamadım. Peki ilk başta söylemiş olduğum Ceyran diyelim ki her şeysi çok güzel motorun. Ama gelmiyor. Hep iç bobini yeni taktın. Onu tetikleme çok güzel. Dış bobin daha yeni. Beyinler yeni. Ama ceyran gelmiyor. Ha bak bunu ben az önce yaşadım. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Onu söyleyeceğim şimdi size. Bakın hazır böyle satılan kablo demetleri. Bu daha yeni aldım daha. Sıfır daha bu. Ama ceyran gelmedi. Sağ motor ceyran gelmiyor. Tetiklemeyi dene. Olmaz. Bu tetikleme dene olmadı. Dış bobin dene. Beyin dene. Abi ne yaptıysam olmadı. Şurada iki tane çıkan bir tane bir şeysi var. İki tane bir şarj kablosu vardı. Kırmızı renkte yapmışlar. Onlardan mı acaba diyerekten başka türlü şarj kablolarını yaptım. O da olmadı. Bir de onu söylemiş olayım. Bakın arkadaşlar. Şu kablo demeti. Beyne giren soket. Şu beyin biliyorsunuz. Rengi renginedir. Pembe, içeriden gelen pembeye. Mavi tetiklemedir. Diğer sarı yeşil şuradan içeriden gelen şasedir. Bunları buraya bağladık mı? Tamam, bağladık. Peki hemen onu da söyleyeyim ben size şimdi.
Bu sokette gördüğünüz gibi bunları onlara bağladık. Siyah kablo, bakın şu siyah kablo ucu fişli olur. Onu buna takarsın abicim. Şuraya. Dış bobinin yerine takarsın. Bakın gördüğü gibi. Yeşil olan yerine de şu içeriden çıkan şase yok mu? Şunun ucunu bakın şuraya bağlarsın bak. Şaseyi buradan alır. Ayrıyeten buradan bir şase alacaksın. Şase kablosu alacaksın ayrıyeten. Kadroya takacaksın kadroya. Bunu da bilginiz olsun. Peki olmayan neydi abicim? Şimdi bu alım motordan böyle hazır Trabzon zannediyorsam, yanlış hatırlamıyorsam veya Tokat'ta olabilir. Adam böyle bir yan sanayi komple debriyaj almış. Ceyran tarafı almış. Arkasının tablası, içinin sargıları ve volantı dahil. Abi ne yaptım ettiysem 30-35 sene ustayım, ben buna ceyran bulamadım diyor. Alım motorundan Mehmet Ali Bey'le biraz tartışmışlar. Olurdu olmazdı falan diyerekten. Şimdi alım motorun da suçu yok. O ustanın da suçu yok. Nasıl suçu yok? Tecrübe sahiptir tamam. Ama arayacaksın abi, bulacaksın. Ustam kurban olayım dedi Mehmet Ali Bey, alım motorun sahibi. Geleyim ben biraz alış yaptım. Bir insan var, motorcu var. Trabzon veya neydi, Tokat da olabilir. Ceyran bulamamış dedi. Bir getireyim sana zahmet bak dedi. Tamam dedik. Arıza nereden abicim? Hemen söyleyeyim size. Şimdi şurada bir çıkan bir kablo var. Bakın şu. Şu kablo var. Ucu fişli. O da nerededir? Pembenin yanında. Ortadaki. Bakın hemen şöyle göstereceğim size şimdi. Şu kablo. Şu ucu fişli kablo. Şu siyah kablo biliyorsunuz şu şeye geçer. Bobine takılır. Şu da dıştaki böyle hani şey yok mu? Şunlar yok mu? Şunlar yok mu? Buradaki şaseleridir. Veya böyle şasesi vardır. Oraya takarsın. O istop etme yeridir. Peki Trabzon ustamızın veya Tokat'ta onun da alıp da çalıştırma ceyran veremediği mevzu nedir? Normalde orijinalinde şu kablo, bakın şu ucu fişli kablo şu ortada durur. Ortada. Şase olaraktan. Yani motor şase verir istop etsin diyerekten. Ana şase, bakın şu ucuna gösterdim, o da şudur. Onunla bu ikisini yer değiştirmişler. Bunu imal edenler yapmışlar. Bir yerde atlamışlar. Şu ikisi yer değişirse asla ve asla ceyran gelmez. Bir sene uğraş gene ceyran gelmez. Her tarafı kontrol ettim, baktım. Ceyran yok. Adam haklı. Her taraf yeni, çıkış var. Bobinler yeni, beyin yeni ama ceyran yok. Ha. Hemen ne yaptık abicim? Şöyle ucu sivri bir tornavidayla şu içeriden Şu ortada yer var içeriden. Onun şöyle tırnağı var. Onu biz büktük, bunu buradan çıkardık. Ne yaptık ondan sonra? Şu ucu beyazı, bakın şu ucu beyazı ortaya taktık. Öbür gün de bu yerine taktık. O zaman şase tamamladı. Yani akım bitti. Şakır şakır ceyran gelmeye başladı. Dedim ya, Mehmet Ali Bey'in de suçu yok. O ustamızın da suçu yok. Peki sen niye bunu anlattın diyeceksin. Başınıza böyle gelirse haberiniz olsun diye. Bu video size bir şekilde yardım eder. Ha. Peki ben bunu düzelttim ama hala ceyran yok. Bu da size tecrübe olsun. Hala ceyran yok, hala gelmedi. Ulan motoru ilk yaptım çalıştırırken video çekmeden önce. Sol motor zehir gibi çalışıyor. Sağ motor bir şeycik yok. Hiç böyle tön bile demiyor ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim neredeyse hasta vaziyetimde. Sesim solum zaten biraz zor çıkıyor. Nefese zor alıyorum. Dedim olmaz. Ben bu beni bekleyen insanları da videosu bırakamam. Ben motor çalıştıracağım. Videosunu çekeceğim. Ona göre yap. Yani illa ki onu çalıştırmam lazım diyerekten arızayı bulduk. Soketi değiştirdim. Bakın bu sağ. Arızayı buldum. Mevzu sokette. Neymiş abi? İçeride görmüş olduğum fişler ark yapıyor abicim. Şu içindekilere değmiyor abicim. Zaten bunu buna takarken böyle şık diye ses gelir. Şuradan gelmez. Şuradan gelmez. Şu ucu soketlerin, şu içindeki fişler, şu içindeki fişler şuna denk gelirse zaten böyle geçme sefasını, sıkı sıkı geçme sefasını anlarsınız. Bunlara dikkat edin. Bir tanesi bunların temas yapmasın, bir ark yapsın, bir temassızlık olsun, motor bir sene boyunca uğraşsan gene çalışmaz. Arızayı bulduk çok şükür Allah'ıma şükür. Tecrübemize dayanaraktan. Bu daha yeni. Gördüğünüz gibi. Bunu attık. Abi fişleri yeni almaz abi. Hiç uğraşma abi. Bugün çalışır, yarın çalışmazsa yüzünü kara çıkartır. Veya tamam dersin, gidersin. Örnek veriyorum uğraşanlara. Bu burada oldu dersin. Yarın gündüz, öğlen, akşam veya bir zamanda gidersin bir yerlere. Bir şekilde bir arıza yapar, bir ark yapar, bilmem ne olur. Olmaz abi. Yani seni yolda koyar. Hiç uğraşma, at abi. Hele hele PEUGEOT ise. Neyse. Umarım anlatabilmişimdir. Daha sonra bunun güzel canım iki araçtan istemiyor dediğimiz gibi istemiyorum abim dedi. Her türlü çalışmalarını yapacağız. Tamamlayacağız. Allah izin verirse göndereceğiz. Şu bobinlerden kendisine varmış. Şunlar kendi orijinal bobinleri değil zaten. Ama biraz da kuvvetli veriyor. Güzel bir marka, fena değil yani. Markası falan yok da. Böyle bir şey. İnşallah yan sanayi olup da adamı patlatmaz, içeride kalmaz. Kalırsa da artık şansına diyecek bir şeyimiz yok. Şu markadan bulmak lazım. Veya bir sen kendi orijinali. Bu da bulunmaz. Biraz zor bulunur. Belki sağda solda başka yerden birilerinde vardır.
Yaptık ettik güzelce. Manifold. Alüminyum manifold. Siyah boyadık bunu da. Bu şekilde hani bazı pislikler falan vardı görünmesin diyerekten. Bazıları bunları böyle kendileri böyle lazer kesimi falan yapıyorlar. Pahalı bir şey onlar da. Ben söylerim onları da. İstersen böyle bir düzgün bir şekilde böyle bir hani kitap gibi görenlerden yaparız ama örnek söylüyorum 5 lira. Ama bu da 2 lira derim. Adam tercih eder. Parası vardır, zevki vardır. Abi 5 değil 15 olsun ama düzgün yap der. Öyle de yaparız. Ama adam normaldir. Mesela, parası yoktur. Böyle yap, bunu da yaparız. Tek karbüratörlü. Şu yanlar kesilecek zaten şunlar. Şuralar şöyle kesilecek. Neden kestiğimi biliyorsunuz. Peugeot'un şu arasına değer. Şuradaki ana şaseyi biliyorsun, oraya değer. Peki çift karbüratör olmuş olsa böyle olması lazım. Bakın. Bu da kesmişler. Bu ortadan böyle yeni şey yapmışlar bunu da. Bu da çift olacak. Çift 19 karbüratörlü. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Çok yoğunuz. Bu kadar laf yeter mi? Hadi makine seslenelim bakalım bir. Bakın yeni çalışan motor. Silindir daha yeni. Çok fazla aşırı hani zaman olaraktan gaz vermiyorum. Verip bırakıyorum, verip bırakıyorum. Bunun boşta olan motor devri daha fazladır. Benzinin elinden geldiği kadar ilk çalışan motoru biraz da buradan yağ verin abicim. Fazla fazla verin. İki bucuğu ölsün önemli değil. Önemli olan şunlar. Bunları verin biraz alışsın, garantı çalışsın. Yağ bakımlarını asla ihmal etmeyin. Benzin yağını asla ihmal etmeyin. İki bucuğu ölsün sorun değil dediğim gibi bunlara su yedirmeyin. Tertemizlerine toplayın. Bir de şunu söyleyeyim size arkadaşlarım. Tesisatları toplarken M3 güzel bir kaliteli bant kullanabilirsiniz. İzolamat kullanabilirsiniz. Niye şunu söylemeye çalışıyorum? Şöyle bant kullanmayın abicim bu. Hani bezli bant var ya, bundan kullanmayın abicim. Islanır, kolay kolay kurumaz. Ve bu alan ıslak direktman bunlara gider. Ark yapmaya başlar, teklemeye başlar, acayip acayip bir şeyler olmaya başlar. Ya da varsa böyle bir makaron, şunlar gibi makaron uzunlarından topladıktan sonra makaronları geçirin. Üstüne tekrar bir M3 bandılan yapıştırın. Sımsıkı taş gibi olsun. Bir şekilde devam edin. Hadi makine seslenelim bakalım nasıl olacak. Ya Allah bismillah. Daha sonra bittikten sonra her türlü AG çalışması bittikten sonra ayaktan başını takacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Neydi onların devrajını takacağız. Bir ses verelim makine nasıl olmuş bir de siz dinleyin bakalım bir. Beğenecek misiniz? İnşallah umarım kulaklarınızı pas dinler. Dünkü atamadığım videonun da bu kaybı olur. Yani şeyisi olur. Telafisi olur. Hadi bakalım bakalım.
Abi aşırı gazlıyor motor. Bayağı da güzel sesler var. Şu kendi göndermiş olduğu karbüratör çok fazla sağlam karbüratör değildi. Usta meslektaşım olaraktan bir zahmet olma şekli varsa yap dedi. Olur bu kadardı. Alt yivleri atıktı. Şamandıranın tutma ayakları var. Ondan bir tanesi kırıktı. Onlar falan hepsini yapmaya çalıştık. Yivleri falan bozuktu. Hepsini yapmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar her türlü müşterimizi memnun etmeye çalışırız. Ama olmuyorsa da olmaz deriz. Biraz bunu zorladık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Hadi biraz ses verelim makine abi. Ha, istop etti, iyi oldu. Lamba çıkış yaranlarını da verdik zaten burada. Şu ikisi de lamba çıkış yaranı zaten bunlarda, şunlarda. Bunları tertemiz toplayacağız, halledeceğiz. Allah izin verirse göndereceğiz. Durum bu şekilde. İstop etmesi tesadüfen oldu, iyi oldu. Hadi bir daha bakalım motora. Bir gaz verelim. Bakın kısa süreli gaz verip bırakacağım. Kısa süreli, uzun süreli değil. Bir gaz vereyim biraz.
Benzin bitmek üzere. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Bunu da burçtan takacağız. Bu da çıkmayacak tabii ki. Bir daha bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şu kulak burçları olur şunda, şurada. Nasıl bir şey? Hemen göstereceğim. Şunlar. Bunları buraya takmazsanız motor aşırı devirden, bak şöyle olacak. Bu da iki taraf aynı böyle burada da olacak. Takmazsan aşırı devirden motor zırıltı yapar. Kadroyu hasarlamaya başlar. Zırıltı var diyenler krangı eğik değilse sorun buradadır abicim. Unutmayın bunu da. Bunu da söylemiş oldum. Bu kadar yeter. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Valla duman da biraz kötü oluyor ama hastalıklı vaziyette elimizden geleni yapıyoruz. Bu da böyle 20 dakikalık video olsun. İnşallah bu hafta tatmin eder. Dediğim gibi hastalığımı rahatsızlığımı mazur görün. Kusura bakmayın, özür dilerim tekrar. Daha güzel videolar atacağım Allah izin verirse. Çok kaliteli motorlar çıkacak. İzlediğiniz için, beğeniler için teşekkür ediyorum. Yorumlar için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Dürüst insanlar, dürüst insan yanına yakışır ya. Söyleyemedim işte, <laughs> özür dilerim biraz da. Ya neyse, benden bu kadar. İyi akşamlar, iyi tatiller, iyi seyirler diliyorum. Eyvallah.